Ramazan-ı Şerif adeta bir ahiret ticareti için gayet kârlı bir meşher, bir pazardır. Ve uhrevi hasılat için gayet verimli bir zemindir. Ve amellerin yeşermesi ve büyümesi için bahardaki ma-i nisandır. Saltanat-ı rububiyeti ilahiyeye karşı ubudiyeti beşeriyenin resmi geçit yapmasına en parlak, kutsi bir bayram hükmündedir. Ve öyle olduğundan yemek içmek gibi nefsin gafletle hayvani ihtiyaçlarına ve anlamsız ve hevaperestane hoşa giden leziz şeylere girmemek için oruçla mükellef olmuş. Güya geçici olarak hayvaniyetten çıkıp melekiyet vaziyetine veyahut ahiret ticaretine girdiği için dünyevi ihtiyaçlarını geçici olarak bırakmakla, uhrevi bir adam ve tecessüden tezahür etmiş bir ruh vaziyetine girerek orucu ile samediyete bir nevi aynedarlık etmektir. Evet, Ramazan-ı Şerif, bu fani dünyada, şu fani ömür içinde ve kısa bir hayatta, baki bir ömür ve uzun bir hayatı bakiyeyi tazammun eder, kazandırır. Evet, bir tek Ramazan, seksen sene bir ömür semeratını kazandırabilir. Leyle-i Kadir ise, Nass-ı Kur'an ile bin aydan daha hayırlı olduğu bu sırra bir hüccet-i kâtıadır.